Paşam kusura bakmasın. Her bir kimsenin, kimsesizin iki trilyon yüz yirmi dört milyar yüz yirmi, yüz beş milyon altı yüz bin lirasını çarçur edenler, mafyayla, FETÖ'yle iş tutanlar, Hasankeyf'i, Salda'yı, Dipsiz Gölü, Kaz Dağları'nı,
O operasyon yeleklerinde G P S takip edebilir miyiz?
üç yaşında bebeği, yüzlerce kadını, Berkin'i, İsmail'i, İstanbul'u, geçmişimizi, geleceğimizi, bu ülkenin mimarı, ulu önderi ve akla daha gelmeyen birçok şeyi katledenler, o kimseleri ve bizi saat on ikiden sonra yapılan müzikten çok çok daha fazla rahatsız ediyor.
O zaman hangi arkadaşının yarım milyon köpeğe ihtiyacı
Kusura bakıyoruz aga. Kusura bakıyoruz.